Sözer Makina ikinci Dünya Savaşı'nın sonunda bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul Karaköy'de yirmi metrekarelik bir atölyede ticari hayatına başladı. Günümüzde üretiminin yüzde altmışını ihracata çevirmiş durumda. Sözer Makina, isteklerimize ve projelerimize uygun anahtar teslim, otomatik veya yarı otomatik makine çözümleriyle sürdürülebilir çözümler üretmektedir. Şimdi Sözer Makina'nın bu başarılı seksen yıllık tarihini üçüncü nesil sahibinden dinleyelim.
Merhabalar Sektörün Yıldızları izleyicileri, şu anda Kocaeli ilinde bulunuyoruz ve makine sektörünün öncü ve lider bir kuruluşun Sözer firmasının misafiri oluyoruz. Yanımızda firmanın üçüncü jenerasyon sahiplerinden Sayın Emrah Sözer var. Emrah Bey, nasılsınız? Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Öncelikle Kocaeli'ne Sözer Makine'ye hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Emrah Sözer. bin dokuz yüz seksen dört yılı doğumluyum. Ee, üniversite hayatımı Kadir Has Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde tamamladım. Eğitim hayatımın bitmesine müteakip ailemin de beklentileri doğrultusunda firmamızda çeşitli görevlerde bulundum.
Firmanızın kurulduğu günden bugüne gelişini bizlere anlatabilir misiniz?
Sözer Makine bin dokuz yüz kırk altı senesinde Karaköy'de kurucumuz Ali Sözer tarafından kurulmuştur. O dönemin şartları itibariyle birçok sanayi işletmesinde olduğu gibi biz de faaliyetlerimize Karaköy Perşembe Pazarı'nda başlamış bulunmaktayız. Devam eden süreçte çeşitli lokasyonlarda bulunduktan sonra bugün itibariyle Sözer Makine, Kocaeli Dilovası'nda yer alan İMES Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan dört bin yedi yüz elli metrekare kapalı alana sahip fabrikamızda faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.
İzleyicilerimizin aydınlanması adına firmanızın ürettiği makineleri ve nerelerde kullanıldığını anlatır mısınız?
Makinalarımız özellikle kimya sektörü başta olmak üzere kaplama, boya, inşaat, ziraat, e, ilaç, eczacılık gibi çok farklı sektörlerde kullanılabilme imkanına sahiptir. Genel anlamda sıvıyla sıvının veya sıvıyla tozun karıştırılarak elde edildiği tüm ürünlerin üretiminde Sözer Makine'nin üretmiş olduğu mikserler kullanılabilmektedir. Bu mikserleri en basit tabirle şu şekilde sınıflandırabiliriz.
Ürünlerin akışkanlığına ya da viskozitesine göre farklı tipte mikserler ve devamındaki hat makinalarını üretebilmekteyiz. Üretmiş olduğumuz makinalarımızın yaklaşık yüzde altmışını dünyanın yetmiş farklı ülkesine ihraç etmekteyiz.
Peki ya ihracatını gerçekleştirdiğiniz ülkeler arasında nereler var?
Makinalarımızı dünyanın birçok farklı ülkesine ihraç etmekteyiz. Bunlar arasında Amerika kıtasında yer alan Kolombiya, Peru, Meksika'nın yanı sıra Türkiye Cumhuriyetleri, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan gibi ülkelerin de yanı sıra Avrupa'da Belçika, Hollanda, Polonya, Macaristan gibi ülkelere de göndermekteyiz. Aynı zamanda Orta Doğu'da bulunan Mısır e, ve Afrika ülkelerine de keza yine makinalarımızı sevk etmekteyiz.
Firmanızın ihracata giriş tarihi ne zamandır?
bin dokuz yüz seksen altı yılında Türk gümrük kapılarının açılmasıyla beraber Sözer Makina'nın da ihracat serüveni başladığını söyleyebiliriz. Bugün itibariyle baktığımızda üretmiş olduğumuz makinaların yüzde altmışını dünya genelinde yetmiş farklı ülkeye ihraç etmekteyiz. Türk bayrağını ve Türk makinacılığını bu kadar farklı ülkede temsil etmekten, oralara ulaşmaktan, makinalarımızın oralarda hizmet vermesinden önce bir Türk olarak, daha sonra da bir mühendis olarak gerçekten gururla söyleyebiliyoruz.
Dünya çapında makine sektöründe ülkemizin yerini nasıl görüyorsunuz?
Sözer Makine olarak bizler oldukça fazla sayıda yurt dışında fuara katılım göstermekteyiz. Buradaki amacımız Türk makinacılığını ve mühendisliğini yurt dışındaki müşterilerimize veya müşteri adaylarımıza birebir göstermek içindir. Standımıza gelen ziyaretçilerimize makinalarımızı sunduğumuzda onlara teknik bilgi, mühendislik hakkında bir takım şeyler anlattığımızda daha çok o yıllarda standımızı ziyaret eden misafirlerimiz bizlerin Almanya, İtalya, Belçika, Fransa gibi makinacılığın ön planda olduğu ülkelerden geldiğimizi zannetmekteydiler. Çünkü bizler gerçekten kaliteli anlamda makinaları o yıllardan beri yapmaktaydık. Ancak bugünle o günü kıyasladığımda net olarak şunu söyleyebilirim ki Türkiye'nin marka değeri bizim satışlarımızı da ihracatımızı da doğrudan etkilemiştir. Biz her zaman fuarlara makinalarımızla katılırız. Çünkü yine aynı şekilde standımızı ziyaret eden kişiler makinalarımızın çalışır halde ve gerçek hallerini gördüklerinde Türk makinacılığının, Türk mühendisliğinin bu denli ileri seviyede olduğuna şaşırmaktaydılar. Fakat bugün itibariyle baktığımızda Türkiye'nin marka değerinin artması, kabuğunu kırması ve artık günümüzde gerçekten kabul edilebilir bir ülke haline gelmemiz bizim ihracatımızı da doğru orantıda etkilemiştir.
Peki Türkiye'de Kocaeli ilimizi makine sektöründe nasıl görüyorsunuz?
Kocaeli, Türkiye'nin adeta bir lokomotif ili olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Zaten sanayi odasındaki veya ticaret odasındaki verilere de baktığımızda önde gelen illerimizden yer almaktadır. Ayrıca bulunduğumuz lokasyon çok ideal bir konumdadır. Limanlara, denize olan mesafesinin yanı sıra özellikle şu anda ikamet ettiğimiz İMES Organize Sanayi Bölgesi gerek altyapısıyla gerek sanayi bölgesinin yapısıyla bu işin çok rahat ve geniş montanda yapılabilmesine olanak sağlamaktadır.
Döviz kurundaki dalgalanmaların size yansımaları nasıl oldu?
İhracatçılar genel olarak dövizin artışından hoşlanırlar. Fakat maliyet muhasebesi olarak konuya baktığımızda girdi maliyetlerimizi de düşünmemiz gerekmektedir. Bu noktadaki ham madde fiyatlarındaki artış, işçilik maliyetleri ve yarı mamul maliyetlerindeki yine aynı şekildeki artışlar bizim maliyetlerimizi doğrudan etkilediğinden dövizin bu denli yükselmesi ve dengesiz bir şekilde seyretmesi aslında bizi olumsuz etkilemektedir.
Ham madde ihtiyacınızı hangi ülkelerden gideriyorsunuz?
Biz makinacıyız. Makinacı olduğumuz için ürettiğimiz ürünlerin e, birçoğunda çelik ve metal türevi ürünler kullanmaktayız. Bunların başında da paslanmaz çelik gelmektedir. Paslanmaz çeliği Türkiye'deki distribütörler vasıtasıyla temin etmekteyiz. Fakat ciddi tonajda da aldığımız için ve döviz bazında da satıldığından dolayı girdi maliyetlerimiz ciddi yükselmektedir.
Dilerseniz şimdi de deneyimli ve uzman kadronuz hakkında konuşalım.
Sözer Makina özellikle üçüncü nesil olarak bizlerin gelmesiyle beraber bundan yaklaşık yirmi sene kadar önce bir değişim ve dönüşüme gitme kararı almıştır. Bizlerden sonra çeşitli departmanların kurulmasıyla aile şirketimiz ciddi anlamda gelişim kat etmiştir. Bu noktada konusunda uzman ekip arkadaşlarımızın aramıza katılması bizlere ciddi güç katmıştır. Ar-Ge departmanımız, insan kaynakları, satın alma, muhasebe, satış gibi daha birkaç farklı departmanımızla da beraber ekibimiz bugün itibariyle seksen kişiye ulaşmıştır.
Firmanızın önümüzdeki yıllardaki hedef ve projeler arasında neler var?
Öncelikle Sözer Makina tüm ekibiyle beraber her zaman daha iyi hedeflemektedir. iki bin yirmi dört senesi, yani önümüzdeki sene de hedefimiz şu anda bulunduğumuz konumu, pozisyonu daha ileriye taşımaktır. Bu bağlamda sorunuza şu şekilde cevap verebiliriz. Yurt dışında çalışmış olduğumuz ülkeleri, firmaların sayısını arttırmak, daha fazla fuara katılmak ve beraberinde getirecek olan hacimle tesisimizi büyütmek istiyoruz.
Bugün itibariyle yüzde doksan yedi gibi bir doluluk oranında şu anda üretim yapmaktayız. Dolayısıyla mevcut tesisimiz bize şu anda yeterli zaten gelmemektedir. iki bin dört yılındaki hedefimiz bu fabrikamıza ek olarak bir fabrika tesisi daha oluşturmak ve iş hacmimizi bir miktar daha arttırmaktır. iki bin yirmi dört yılındaki hedefimiz mevcut fabrika tesisimizin haricinde bir başka fabrika daha edinebilmektir. Çünkü bugün itibariyle baktığımızda mevcut üretim yoğunluğumuz yüzde doksan yedi mertebelerindedir. Dolayısıyla bu tesiste hacmimizi daha fazla arttırmamız pek mümkün görünmediğinden dolayı artacak satış hacmimizle beraber bir başka fabrika yatırımımız daha söz konusu olacaktır. Bunun beraberinde artan hacimle beraber kadrolarımızda da haliyle gelişim gerçekleşecektir.
Hükümetimizden ve devlet büyüklerimizden sektörünüzle alakalı beklentileriniz nelerdir?
Sözer ailesi olarak yetmiş yedi yıllık mazimize baktığımızda kazandığımızı her zaman firmamıza yatırarak yine aynı şekilde Türk makinacılığını ileri götürmek ana hedeflerimiz arasında yer almıştır. Bu bağlamda baktığımızda mevcut durumda hükümetimizin sağlamış olduğu teşviklerden faydalanmaktayız. Bu teşviklere ulaşım noktasında bir takım prosedürler bizleri biraz yıpratmaktadır. Katma değerli ürün üretmemizden mütevellit bu teşviklerin arttırılması, bu teşviklere ulaşılması noktasında hükümet yetkililerimizden bir miktar daha kolaylıklar açıkçası sanayiciler olarak beklemekteyiz.
Emrah Bey, bizi izleyen genç girişimcilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Birçok sanayici firmadan da duyduğumuz üzere biz de aynı şekilde nitelikli ara eleman ve nitelikli eleman bulma noktasında ciddi sıkıntılar yaşamaktayız. Bu noktada gençlere şu şekilde bir tavsiyede bulunabilirim. Mühendislik gibi dört yıllık fakülte mezuniyetleri pek tabii çok önem arz etmektedir. Ancak bunların yanı sıra meslek yüksekokullarından mezun olan arkadaşlarımız veya meslek liselerinden mezun olan arkadaşlarımız da ciddi anlamda ihtiyaç arz etmektedir. Bu noktada genç arkadaşlara buraları da tercih edebileceklerini gönül rahatlığıyla söyleyebilir. Örneğin biz bugün elektronik veya makine mühendisi ilanına çıktığımızda aldığımız başvuru adedi ile elektrik teknikeri veya makine teknikeri ilanımıza aldığımız başvuru adedi neredeyse birbirinin dört katı kadardır. Halbuki ihtiyacımız olan ara eleman statüsünde bahsettiğimiz makine teknikeridir veya elektrik teknikeridir. Fakat bu nitelikteki arkadaşları bulmakta gerçekten zorlanıyoruz.
Bazı durumlarda ise aldıkları maaş olarak baktığınızda teknikerin mühendisten daha fazla maaş aldığı hususlar bile olmaktadır. Çünkü neden? Az olan değerlidir.
Son olarak izleyicilerimizle neleri paylaşmak istersiniz?
Türkiye özellikle son on yılda ciddi anlamda kabuğunu kıran bir ülke konumuna gelmiştir. Türk insanından Türk malına, Türk ürününe, Türk mühendisine güvenmesini, bu ülkeye güvenmesini, bu ülkenin yaptığı yatırımların arkasında durmasını önemli rica ediyoruz. Çünkü bizim başka bir ülkemiz yok, başka gidecek bir diyarımız da yok. Eksiklerimiz, yanlışlarımız var. Bunu zaten hepimiz farkındayız. Fakat gerçek anlamda doğruya doğru, yanlışa yanlış demeyi başardığımız zaman ülkemiz münhasır medeniyetler seviyesine zaten kendiliğinden çıkacaktır.
Bu keyifli sohbet ve verdiğiniz aydınlatıcı bilgiler için teşekkür ederiz.
Sektörün Yıldızları ekibine bize bu imkanı sunduğu için biz teşekkür ederiz.